Mevcut olan kanunlara biz karşı değiliz. Karşı olmaya bize izin yoktur.
Niye efendim, karşıysanız karşısınızdır.
Olamaz. Karşı gelirsek biz mahkum oluruz.
Karşı mısınız değil misiniz?
Karşıda oturuyorum herhalde. Bugünkü gençliği, bugünkü halkın, bugünkü tabanın istediği başka bir nizam vardır. Bir değişiklik istiyor bu düzende.
Yani Türkiye'deki yaşayan insanların büyük bir çoğunluğu bugünkü mevcut yönetim sisteminden memnun değil mi efendim?
Memnun olsa memleket gülgülistan olur. Memleketimiz gülgülistan değildir ki mevcut kanunlar çerçevesinde halk hoşnut olmuyor.
Yani bu çıkan terörün veya diğer olumsuzlukların sebebi yönetim sistemindeki yanlış.
E, terör, e, terör bütün dünyada da mevcut. Bizde fazlasıyla mevcut. Terör tohumları ekilmemiş olsa terör üremeyecek. Demek ki aydan mı geldi, güneşten mi geldi terör?
Sistem mi onları üretiyor efendim?
Yoksa memleketin içerisinden mi çıktı? E memleketin içerisindedir madem, nereden olacak başka? Aydan günden gelen değil, memleketin insanıdır.
Yani yanlış yetişen bir neslin sonucu mu bu diyorsun?
Yanlış yetiştirildi çünkü ateist yetiştirildi. Bugünkü idare sistemimizde talim ve terbiye ateist bir sistem üzerinedir.
Bu boyutta mı? Yani eğitim sistemindeki yanlışlıklar
Eğitim sisteminde siz besmele çektiniz mi mektebe başlarken? Resmi mekteplerde talebe derse başlarken çektiriliyor mu? Çekiyorlar mı? Eğitim Bakanlığı'nın idaresinde olan mekteplerde ki uydurmaca okul dersiniz.
uydurmaca mı olarak değerlendirilir?
Şüphesiz uydurmaca. Okul diye bir söz var mı Türkçe'de? Nereden icat oldu bu? Mektebi suyu mu çıktı? Mektebi anlamayan insan mı vardı bu cemiyetin içerisinde? Okul demeye ihtiyaç neydi?
İşte efendim devrimcilikten söz ediyoruz.
Bizim olanı atmayacağız. Milli işlerimiz kültürümüzdür. Bin senelik kültürümüzde mektep medrese vardır. Bugün okul diyorsun. Ne diyorsunuz okul?
Peki efendim bu isimlerdeki değişiklikler çok mu önemli?
Efendim?
Çok mu önemli?
Tabii milletin şahsiyetini temsil eder. Bin senelik bir şahsiyetimiz vardır.
Yani okul denince o şahsiyetimizi yitirmiş mi oluyoruz efendim?
Yitirmiş oluruz. Kültürümüzde bir yara açarız. Ve ateist tedrisat olduğu için, Allahsız tedrisat olduğu için yetişen gençlerde Allah'a iman şuuru yoktur. Allah'a iman şuuru olmadığı vakitinde yetişen gençliğin bir yerden korkusu yok.